İstanbul'da koronavirüs sayılarında son iki haftadır sevgili seyirciler artış yaşanmıyor. Sevindirici bir gelişme ama Anadolu'daki vaka artışı İstanbul'a yansıyacak mı sorusu özellikle hali hazırda bekliyor. Şimdi İstanbul İl Sağlık Müdürü Fatma Demir Turgut'un konuğu olacak. Hemen sözü size bırakacağız Fatma, buradaki gelişmeleri aktarmanız için.
Canan Yener Reçber, mega şehir İstanbul'da evet son iki haftadır hastanelere önemli bir yansıma yok. Vaka artışı yok diyebiliriz ama Anadolu'da bazı şehirlerde özellikle vakaların yükselişte olduğunu biliyoruz. Ve Eylül ayı ile birlikte bilindiği üzere okullar açıldı, üniversiteler açıldı. Bu hareketlilik vaka sayılarına acaba nasıl yansıyacak? Son iki haftadır da maalesef, daha doğrusu son iki gündür de vakaların yükselişte olduğunu da görüyoruz. İstanbul'a yansımalarını konuşacağız. Profesör Doktor Kemal Memişoğlu, İstanbul İl Sağlık Müdürü konuğumuz. Efendim neler söyleyeceksiniz? Son iki haftadır hastanelere önemli bir yansımanın olmadığını görüyoruz. Bu sevindirici bir durum. Özellikle yoğun bakımlar, servis yataklarının daha önceki salgınlardan çok daha farklı bir seyir izlediğine şahit oluyoruz. Neler söyleyeceksiniz son durumla ilgili?
Ee, öncelikli olarak e, ben bir buçuk senedir mücadele ediyoruz bu salgında. Bütün topluma, aşı olanlara ve uyum göstererek bize destek olan ve özellikle büyük özveriyle hizmet eden sağlık çalışanlarına ben teşekkürlerimi arz ederek başlamak istiyorum. İstanbul'da son birkaç haftadır esasında sayısal anlamda vaka sayılarımızda yükselme e, olmadı. E, bir e, Temmuz ayının sonundan itibaren birkaç hafta yükselmişti vakalarımız. Yatan hastalarımızda da yoğun bakım hastalarımızda da şu an için bir yükselme veya yeni bir e, pik gibi bir yükselme eğrisimiz yok. Tabii bu olmayacak anlamına da gelmez. Çünkü bu salgının artık geçmişe doğru baktığımız seyrine takip ettiğimizde salgının bazı alan zamanlarda yükseldiğini görüyoruz. Ee, Anadolu'nun bazı şehirlerinde yükseldi. Bu İstanbul'da da yansıyabilir. Ee, ama ben özellikle şunu e, ifade etmek istiyorum ki aşı oranları olarak da e, uyum olarak da ve neler yapacağımız konusunda toplumsal olarak bir bilince ulaşmış durumdayız. E, toplumumuza özellikle şunu bilmesini arzu ediyorum. Tabii ki salgın bitmedi. E, bu salgın bitmediği aşikar. Ne zaman biteceğini de kimse bilmiyor dünya üzerinde. Herkes e, tahmin ediyor, tahmin yürütüyor. Ama e, salgının ne zaman biteceği değil şu anda bizi en önemli ilgilendiren. Şu andaki ne durumdayımız, o durumda olduğumuz ve yakın gelecekte ne beklediğimiz önemli. Ben topluma şunu söylemek istiyorum. Özellikle şu önemli.
Hani salgın Covid'i çok gündemimize tutmadan aklımızda tutmak, uyum göstermek çok daha önemli şu anda. İstanbul'da yükseliş olabilir mi? Evet, bir miktar bekli, belki olabilir. Bu hareketlilikle, okulların açılmasıyla veya Anadolu'daki insanların gelmesiyle. Ama görüyorsunuz biz Başakşehir Çam Sakura Hastanesi'yiz. Hem insan gücü olarak, hem altyapımız olarak, hem devletimiz olarak her türlü salgının şiddetli zamanlarında dahi yönetebilir haldeydik. Yönetebiliriz ama bizim en büyük isteğimiz toplumdan aşı olması, maskesine, kurallara ve hijyene uyması. Öyle olunca da bize destek verilirse de bu salgında hastaneye yatan insanlarımız da, yoğun bakıma yatan insanlarımız da az olacaktır. Ölüm vakalarımız hiç olmasın istiyoruz. Onun için uğraşıyoruz ee, ve bunun için çaba gösteriyoruz. Tabii ki aşı kişisel bir karardır. O insanın kendi bedeniyle alakalı bir karardır. Biz aşı olmayan arkadaşlarımız da veya aşıyla ilgili tereddütte bulunan insanlara da bilim insanı olarak, yöneticiler olarak ikna edeceğiz, eğiteceğiz. Onların aşı olarak e, bu salgında mücadelemize katkı vermesini sağlayacağız.
Peki efendim, İstanbul bir iki haftadır mavi kategoriye geçmiş durumda.
Evet.
Ve ilçeler arasında da bir farklılık olduğu da göze çarpıyor oransal olarak bakıldığında.
Evet.
Ee, ikna edeceğiz dediniz. Nasıl bir yol izlenebilir acaba? Özellikle de ikinci dozların yapılması konusunda özellikle Sağlık Bakanı Fahrettin Koca da bunu sık sık hatırlatıyor aslında. İkinci dozların ve eksik olan dozların tamamlanması hususunda özellikle ciddi bir e, insan grubu var yaptırmamış olan.
Evet. Şimdi ben Hacettepe Tıp mezunuyum. Bizim hocalarımızın öğrettiği bir şey var sağlıkta. Hastalık yoktur, hasta vardır. Her hastalık kişiden kişiye farklılık gösterdiği gibi biz esasında aşı yaparak insanların kendi savunma mekanizmalarını aktifleştiriyoruz. Yani e, düşman gelmeden aşıyla düşmanına benzer bir maddeyle e, bu bizim savunma mekanizmalarımızı hazır hale getirmek için aşı denen madde böyle bir madde. Bazı insanların kendi koruma mekanizmaları kuvvetli olabilir. Aşı yaptıkları zaman hiç hasta olmazlar. Hatta aşı olmadıkları zaman da aşı, hasta olmayabilirler. Ama bunlar etrafını bulaştırabilirler. Ee, ve baktığınız zaman esasında elimizdeki verilere göre hareket etmemiz lazım. Yani bu spekülatif veya yönlendirmeyle veya başka amaçlarla söylemlere inanmamamız lazım. Bizim bilimsel olarak ispatlanmış bilgilerle hareket etmemiz lazım ve bilim insanları da dünyadaki herkes de şunu görüyor ki bizim hastanelerimizde bunu biz gözlemliyoruz. Aşı olunduğu zaman on vakadan dokuzu kurtarılıyor. Ölmüyor yani. Onda bir ölüm oranı iniyor. Ve bu ispatlanmış ve bilimsel olarak da çalışmalarla, yazıyla dö- dokümante edilmiş bir bulgu. Yoğun bakım keza öyle.
Ve e, bunu artık e, aşının yararı konusunda bir tartışmaktan çok aşı yaptırıp yaptırmama konusunda tereddüt olan insanlara e, bunu anlatmamız gerekiyor. Aşının ne işe yarattı? Yani aşı bir antibiyotik gibi değil. Gidip virüsü veya mikrobu öldürmüyor. Aşı esasında bizim savunma mekanizmasını kuvvetli hale getirmek için, daha önceden düşmanı tanımak için kullanılan bir madde. Sizin eğer immün sisteminiz bozuksa, altmış beş yaş üzeriyseniz, kilonuz varsa, diyabetiniz varsa, aşı esasında sizi korumaya çalışan bir immün sisteme yardımcı faktör. Yani sizin kendi koruma mekanizmalarının kuvvetli olması lazım. Yani esasında beslenmemizi, diye hareketliliğimizi, bedenimize, daha doğrusu vebal olan bedenimize, bize emanet edilmiş bedenimize bakmamız gerekiyor. Öncelikli olarak sağlıklı olmamız gerekiyor. Esasında salgın şunu da gösterdi ki sağlığın ne kadar önemli olduğunu hepimize öğretti. İnşallah toplumumuz da bu konuda daha bilinçli, kendisinin bedenine bağımlılıktan uzak, egzersiz yapacağı, diyetine dikkat edeceği bir zamanın ne kadar önemli olduğunun farkında oldu. Ama ben bir daha söylüyorum, hani yükselme olabilir. Bu yükseliş özellikle son zamanlarda vaka anlamında söylüyorum. Genç nesile, özellikle yirmi yaş altındaki nesilde de pozitif vakalar gözüküyor ama bunların hastane yatış oranları düşük malumunuz. Ee, ve
Efendim on iki yaş üstünde de biraz ağır hastalık görüldüğünü söylüyor uzmanlar. Delta varyantı çok bulaşıcı olduğu için özellikle aşı olmaları konusunda özellikle on iki yaşın uyarıda bulunuyorlar. Bu anlamda da önemli değil mi? İstanbul gibi bir mega şehirde yaşayıp özellikle de okul açıldığı için Eylül ayı itibariyle hareketlilik arttığı için yapılması önemli hale geliyor.
şimdi tabii e, okullar açıldığı zaman mecbur olarak insanlarımız, özellikle yirmi yaş altı üniversitelerde dahil edersek e, hareketlilik fazlalaşacaktır, fazlalaşacaktır. Bunlar da e, hastalık yatış oranları çok çok düşük. Eğer kendilerinin bir özel bir immün sistem hastalığı yoksa veya e, kendi bedenleriyle ilgili bir diyabet gibi, işte kronik böbrek hastalığı gibi hastalıkları yoksa bunların e, yatma oranları çok düşük. Ama yattıkları zaman diğerleri gibi e, ölüm vakalarına rastlanılıyor. Ben topluma şunu da ifade etmek istiyorum müsaadenizle. E, varyantları veya mutasyonları çok tartışır hale geliyoruz. Esasında bunlar daha çok bilimsel ortamlarda tartışılacak bir şey. Toplumun yapacağı şey varyant da olsa, mutasyon da olsa yapacağı şey şu anda belli. Sadece maskesini takacak, kurallarına, hijyenine, mesafesine uyacak ve aşıyı yaptıracak. E, mutasyonlar esasında bu koronavirüslerde çok sık olan bir, e, beklenilen bir şey ve bu virüste çok fazla mutasyon yaptı. Tabii bizim en büyük beklentimiz mutasyon yaparak E, bu hastalığı yapmaz hale insan vücuduna gelecek diye ümit ediyoruz. E, İnşallah da böyle olur. Ama şu net ki e, şu bir buçuk senede dünya ve Türkiye'miz, özellikle İstanbul'da dahil, bu virüsle müthiş bir mücadele içinde. Esasında bir savaşın içindeyiz. E, bu savaşı hep beraber e, kazanacağız, kazanıyoruz da. Türkiye özellikle sağlık hizmeti konusunda son yirmi senedir yaptığı büyük yatırımla Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde esasında gördüğünüz bahçesinde bu röportajı yaptığımız Çamsakura'da şehir hastaneleriyle beraber e, müthiş bir e, mücadele örneği gösterdi. Ben herkese teşekkür ediyorum. E, sağlık hizmeti olarak dünyanın en iyi sağlık hizmetlerinden bir tanesini sunuyoruz. E, insanlarımız bunun bilincinde olsunlar. Ama biz toplumun da çok sağlıklı olup hastanelerimize ve bize muhtaç olmamalarını en büyük e, temenni olarak iletiyoruz.
Çok teşekkür ediyoruz efendim.
Ben teşekkür ederim.
Profesör Doktor Kemal Memişoğlu. Kendisi İstanbul İl Sağlık Müdürüydü. Evet, son iki haftadır İstanbul'da vakalarda bir artış yaşanmıyor. Bu sevindirici ama hareketlilikle birlikte artış olabilir. O nedenle kurallara uymak ve aşı yaptırmak çok önemli hale geliyor diyelim. Sözü tekrar Ankara'ya Canan Yener Reçber'e bırakalım.